Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Behz bin Hakim'in dedesi Muaviye bin Hayda el-Kureyşi'den Kuşeyri'nin rivayeti şöyle dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sizler 70 ümmetin tamamlayıcısı olarak geldiniz. Sizler onların sonuncusu, Allah katında da onların en değerlisisiniz. Yine aynı sahabeden gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Fil cenneti bahrul ma'i ve bahrul lebeni ve bahrul aseli ve bahrul hamr thumma tuşakkakul enharu ba'de zâlike minha. Cennette su denizi, süt denizi, bal denizi ve içki denizi vardır. Sonra da onlardan nehirler dağılır buyuruyor aleyhisselam. Yine aynı sahabeden gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Entum mufune seb'ine ummeten entum hayruha ve ekremuha ala Allahi azze ve cel ve ma beyne misra'ayni min masari'il cenneti mesiretu 40 amen ve leyetiyenne aleyhi yevmun ve innehu lekazizun. Efendimiz Aleyhisselam siz 70 ümmetin tamamlayıcısısınız. Sizler onların en hayırlısı, Allah katında da en değerli olanlarısınız. Cennet kapılarından iki tanesinin arası 40 yıllık yaya mesafesidir. Oranın öyle günü olacak ki kalabalıktan dolup taşacak. Yani insanlar o kapının iki kapı arasındaki yerden geçerken insanlar izdiham yaşayacaklar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muaviye bin Ebi Sufyan radıyallahu anh'ın rivayetlerine geldik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men yuridillahu bihi hayran yufakihu fi'd-din. Allah kimin hayrını isterse onu dinde fakih yani derin anlayış sahibi kılar. Ebu Micles Lahik bin Humeyd'in rivayeti, o da şöyle dedi. Muaviye radıyallahu anhu bir keresinde Abdullah bin Amir ve Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh'ın da bulunduğu bir eve girdi. Abdullah bin Amir ayağa kalktı, Abdullah bin Zübeyir ise kalkmadı. Bunun üzerine Hazreti Muaviye Abdullah bin Amir'e şöyle dedi. Otur, çünkü ben Resulullah Aleyhisselam'ı şöyle buyururken işittim dedi. Men serrahu en yemsule'r ricalu lehu kıyamen felyetebevve mek'adehu minen nar. İnsanların kendi karşısında ayakta hazır bulunmasıyla mutlu olan kişi cehennemde oturacağı yere hazırlansın buyurdu aleyhissalatü vesselam. Onun için diyor Abdullah bin Zübeyir'in oturduğu gibi sen de otur, kalkma dedi yani.
Yine Hazreti Muaviye radıyallahu anhu'dan Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnnemel a'malu kel vi'a ve izâ tâbe a'lâhu tâbe esfeluhu ve izâ fesede a'lâhu fesude esfeluhu. Ameller kaba benzer. Üstü iyi olduğunda altı da iyi olur. Üstü bozulduğunda altı da bozulur buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.